Evet, herkese hayırlı günler. Yine bir yılbaşı, yine bir Almanya'da tabii Noel'i geride bıraktık. Noel pazarlarının vazgeçilmezi olan badem şekerlerimiz var veya çok yakında Luna Parklar kurulacak. Luna Parkların vazgeçilmezi olan badem şekerleri var. Bugün size onların orijinal tariflerinden vereceğim. Badem şekeri için, tarçınlı badem şekeri için gerekli malzemeler öncelikle iki yüz gram kadar burada bademimiz var. Ben iki katını yaptığım için normal ölçülerini söylüyorum. iki yüz gram kadar bademimiz var. iki yüz gram kadar şekerimiz var. seksen mililitre suyumuz var. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle geniş bir tavamızı ocağımıza alıyoruz. Altını ilk önce yüksek ısıda açıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Üzerine şöyle tarçınımızı ilave edelim. Ve suyumuzu ilave ediyoruz. Bunu kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra böyle bir iki dakika biraz böyle kıvamı koyulana kadar kaynatıyoruz. Daha sonra bademlerimizi ilave edeceğiz. Bademlerimizi erken ilave edersek bademlerimiz nemli kalır. E, tadı güzel olur ama yerken ağızda nemli bir tat bırakır. Rutubetli gibi sanki böyle. O yüzden bir tık böyle kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra hemen kendi tutmaya başlıyor zaten bademleri. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Evet, şeker, su ve tarçın kaynamaya başladı. Yaklaşık bir iki dakika falan, üç dakika kaynamaya bırakıyoruz bunu böyle koyu bir kıvam alana kadar. Evet, yaklaşık üç dakika böyle koyulmasını bekledik. Zaten kaşığın karıştırdığınız zaman ağırlığından hissedersiniz koyulduğunu. Şimdi bunun içerisine bademlerimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tamamen şekerlerimiz kaybolana kadar böyle arada karıştıraraktan bekletmiyoruz fazla. Beklerse içine suyu çekeceği için yine rutubetli gibi olur. O yüzden e, karıştıraraktan pişiriyoruz. E, tamamen çekmesini sağlıyoruz. Evet. Görüldüğü üzere koyulaşmaya başladı. Tutmaya başladı.
Böyle devamlı karıştıraraktan, çok fazla karıştırmıyoruz. Tutmaya başladı. Görüldüğü üzere şöyle gösterebiliriz. Gerisini tamamen bu şekilde çekiyorum. Gördüğünüz üzere kameramızı kapatmadan suyunu çektirdik. Şekeri tutturduk. Biraz daha kavuruyoruz böyle bu şekilde. Çok fazla kavurduğunuz zaman cam gibi olur. Yemesi sıkıntılı olur. O yüzden çok fazla kavurmuyoruz. Hemen böyle beyaz bir renge yaklaştığı zaman, döndüğü zaman ocaktan alacağız. Evet. Çünkü şekerleri de çok fazla heba etmemek için biraz dikkatlice kavurmak gerekiyor. Evet, badem şekerlerimiz böyle bu şekilde bitti. Kavurduk. Daha fazla eritmiyoruz. Cam gibi yapmıyoruz. Yemesi çok sıkıntılı olur. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve bunu serdiğimiz fırın kağıdının üzerine dökeceğiz. Evet, böyle fırın kağıdımızın üzerine seriyoruz. Tamamen birbirinden ayırıyoruz ki e, soğuduğunda birbirlerine yapışmasınlar. Böyle bu şekilde. Çok sıcaktır. Elimizi fazla dokunmuyoruz. Evet, görüldüğü üzere yapışıyor birbirine. Çok kötü yapışıyor. Şöyle. Evet. Böyle bu şekilde birbirinden tamamen ayırıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten de çok çok muhteşem bir lezzet. Dua eder, dua bekleriz.